Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa'nın Le Monde gazetesinde yer alan habere göre, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin kanlı bir sömürge mazisine sahip olduğu Cezayir'deki resmi tarih yazımına ilişkin eleştirilerde bulundu. Cezayir'de askeri ve siyasi bir sistemin hüküm sürdüğünü ve ülkenin resmi tarihinin tamamıyla yeniden yazılarak gerçeklere dayalı olmadığını ve Fransa'ya düşmanlık üzerine inşa edildiğini savunan Macron, şu görüşleri ileri sürdü. Cezayir'in bir ulus olarak inşası, izlenmesi gereken bir fenomendir. Fransız sömürgesinden önce Cezayir ulusu var mıydı soru bu. Cezayir'de daha önce sömürgeler vardı. Türkiye'nin Cezayir'de oynadığı rolü ve kurduğu hakimiyeti tamamen unutturabilmesi beni büyüledi ve tek sömürgecinin biz olduğumuzu açıklamak, bu harika, Cezayirliler buna inanıyor. Emmanuel Macron, Mağrip'te daha çok Türkler tarafından yapılan dezenformasyon ve propaganda ile yeniden yazılan tarihe karşı Arapça ve Berberice yayınlar üretmek istediklerini belirtti. Macron'un bu açıklamaları Cezayir'de hem resmi hem de sivil kanattan tepki gördü. Cezayir Meclisi'nin en büyük partisi Ulusal Kurtuluş Cephesi'nden yapılan yazılı açıklamada, Macron'un ifadelerinin Cezayir'e yönelik gizli nefretini ve şüpheli tarihine karşı cehaletini yansıttığı belirtilerek, açıklamaların büyük bir memnuniyetsizlikle karşılandığı kaydedildi. Macron'un Cezayir'e ağır hakaret içeren ciddi suçlamalarda bulunduğu aktarılan açıklamada, Macron'un açıklamaları Fransa'nın sömürge kompleksinden henüz kurtulmadığını ve hala geçmişinin tutsağı olduğunu teyit ediyor ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Macron'un söz konusu açıklamaları, Fransa'da yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için yürüttüğü kampanyanın bir parçası, ülkesindeki aşırı sağcı seçmene yaranmak için kendini lekeledi şeklinde değerlendirildi. Cezayir'deki en büyük İslami eğilimli parti Barış Toplumu Hareketi'nin yöneticilerinden Nasır Hamdaduş, parti olarak Macron'un açıklamaları karşısında şaşırmadık, bu Fransa'nın resmi tutumu ve Cezayir'e yönelik sömürgeci bakış açısı, dedi. Hamdaduş, bu açıklamalar sahte dostluk ilişkisini gün yüzüne çıkarıyor, Fransa ne dün ne de bugün değişti, yarın da değişmeyecek. Tarihin tahrif edilmesi, devletin egemenliğine açık bir saldırı ve iç işlerine müdahale anlamı taşır şeklinde konuştu. Cezayirli siyasetçi, eski Cumhurbaşkanı Abdülaziz Bouteflika döneminde 1999 ve 2019 askıya alınan Fransız sömürgesini suç sayan yasa tasarısının yeniden önünün açılması ve iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin gözden geçirilmesi çağrısında bulundu. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.